Hocam, zor bir soruyla geliyorum.
Buyursunlar.
Karımı aldattım. Çok pişmanım. Onun yanında kendimi rahat hissetmiyorum. Artık ona eskisi gibi yaklaşamıyorum. Bunu onu söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Söylemeli miyim? Söylememeli miyim? Ne yapmam gerekiyor?
İlişkiler içerisinde dürüstlük, saygı ve güven ilkeleri bizim için çok çok önemli. İki kişi arasındaki ilişkiyi etkileyen en önemli etmenlerden biri bu. Bu nedenle biz çift terapisine geldiğinde de çiftlerden biri bize bireysel görüşmelerimizde eşimi aldattım gibi bir cümleyle geldiğinde ona şunu söylüyoruz. Bunu eşinle paylaşmalısın. İster burada, ister terapi dışında, seans dışında, ama eşinin bunu bilerek bildiği bir tabloda biz ancak terapiye devam edebiliriz. Eşinin bunu bilmesi gerekiyor. Bilmediği durumda terapi yapmamız mümkün değil diyoruz. Yani sağlıklı ve şeffaf, güvenli bir ilişki için eşinizin bunu bilmesi gerekiyor.